İşte başlıyoruz. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Ve müdahale geldi. Berkan Kutlu. Çok iyi bir pas. Şut fırsatı. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Osimhen. Osimhen. Sıra dışı bir müdahale.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Sağ kanada oynadı. Kontratak şansları var. Hızla ilerliyor. Yusuf Erdoğan. Mertens. Top sürmeye devam ediyor. Tehlikeli bir vuruş. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Yusuf Erdoğan. Vurdu, gönderdi. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Kısa oynamayı seçtiler. Galatasaray için kontratak fırsatı. Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir?
İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun duruyor. İkisi de rakibinin açık vermesini bekliyor.
Evet, savunma paçayı. Berkan Kutlu. Santimetre farkıyla dışarıda.
Oo, o kadar yaklaştı ki. Çok az farkla dışarıda.
Ve topu kaptırdı. Sol kanattan güçlü bir hücum. Diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek. Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Müthiş fırsat. Gol! Konyaspor!
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Konyaspor öne geçiyor.
Kalan sürenin heyecanlı ve eğlenceli geçeceğinin işareti olabilir.
İşte şans. Kendine güveni tam.
Maça imzasını atmak istediği çok belli. Tarzından da ödün vermiyor.
Güzel bir pas geldi. Şut şansı. Osimhen. Skor tabelasına adını yazdırmaya kararlı. Ama bu sefer de olmadı.
Tek eksikleri bitiricilik. Hücumlarının geri kalanının ne kadar iyi olduğunu hepimiz görüyoruz.
Kafa denedi. Ve top dışarıda.
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Konyaspor karşı hücum fırsatı arıyor. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Osimhen! Kullanacakları ikinci korner bu. Jevtovic topu uzaklaştırmayı başarıyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. İçeri yollamayı deniyor. Mertens. Aradan bir pas. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Sanırım offside. Evet, offside. Yusuf Erdoğan. Sağ kanatta etkili performans. İlerliyor. Son çare olarak topu uzaklaştırıyor.
Evet, ilk devreyi geride tamamlamak üzücü olabilir. Ama önümüzde daha koskocaman bir kırk beş dakika var.
Oyunu iyi açtı. Güzel vurdu. Pek de istediğini alamıyor gibi görünüyor.
Galatasaray karşılaşmanın iplerini eline aldığının farkında. Tabii durum böyleyken gol bulmaları gerektiğini biliyorlar.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Sağ kanatta güzel performans. Berkan Kutlu.
There will be three minutes added time.
İleri doğru. Barış Alper Yılmaz. Güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz. Osimhen. Şut çekiyor. Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor. Gergin geçen dakikalar ve yaşanan onca pozisyona rağmen fark hala bir.
Pek iç açıcı bir performans değildi açıkçası.
Everyone, please welcome our players.
Ama özünde daha iyi bir takım olduklarını hepimiz biliyoruz. Ayakları yere basan, kararlı bir futbol oynayarak istediklerini alabilirler.
Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor.
Galatasaray için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
İyi vurdu. Ah, hafızalara kazınacak bir gol geliyordu.
Koşusuna diyecek yok ama verecek hesabı var.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Şutu gönderdi ve top kontrolden çıkıyor.
Bugün bu tür bir pas denemesini ilk kez görüyoruz. Oyunu açmak için geldiği belli.
Pasını verdi. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Kaleye top değerlendirebilir. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Çok güzel fırladı. Galatasaray için güzel bir karşı atak şansı. Geçmeyi başardı. Güzel bir pozisyonda. Bir fark var. Beraberliği kovalıyorlar.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Kontratağa başlatabilecek mi? Çok önemli bir müdahale. Yusuf Erdoğan. Yusuf Erdoğan. Koşan arkadaşına doğru güzel bir müdahale. Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu.
Taça çıkıyor. Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
Substitutions taking place.
Umut Nayir oyuna girmek için kenara geliyor. Bu bir süredir beklenen bir değişiklik açıkçası.
Takım sanki daha da kenetlenmiş gibi görünüyor. Bu karşı taraf için açık bir mesaj.
Guilherme. Yusuf Erdoğan geçmeyi başarıyor. Umut Nayir. Sola doğru bir top. Yusuf Erdoğan. Top kalecide. Umut Nayir. Oğulcan Ülgün. Osimhen tüm baskının odağında gibi duruyor.
Evet, o gerçekten maçta fark yaratabilen bir oyuncu. Boş bırakılırsa illa bir şeyler yapacaktır.
Bir bir geçti. Şut fırsatı yakalıyor. Şuta çeviriyor. Etkileyici bir gol. Maçın ilerleyen dakikalarında farkı ikiye çıkarıyorlar. Oldu bu iş. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Çok yükseklerden bir kafa. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Bazoer.
Galatasaray gerçekten rakibinden kötü bir futbol oynuyor. Efor açısından zayıf kaldılar ve şu bulundukları durumda kendilerinden başkasını suçlamaları doğru olmaz. Yine de henüz pes etmediler ama işleri zor.
Değerli fırsat. Dönüp geri atmayı seçti. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Yusuf Erdoğan. Defansın arkasına. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Yusuf Erdoğan acı içinde görünüyor. Bacağına bir şey mi oldu?
Substitution in progress.
Evet, kramp girmiş de olabilir. Ciddi bir şey değildir diye umuyoruz.
Evet, dişini sıkması gerekecek gibi görünüyor. Endao. Sağa doğru. Oğulcan Ülgün. Oğulcan Ülgün topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı.
There will be three minutes added time.
Osimhen. Dördüncü hakem ilave üç dakika oynanacağını gösterdi. Artık süreyi doldurmaya oynuyorlar ve sürenin de neredeyse dolduğunu söyleyebiliriz. İlerleyecek bir yol buldu. İşte şu! Bir şans daha. Top ağlarda. Ve fark daha da büyüyor. Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Bir takımın diğerinden çok daha iyi oynadığı heyecanlı bir maç oldu.